Hepinize merhaba. Bu videoda sizlere Python'un en basit algoritmalarından biri olan quick sort algoritmasını göstereceğim. Bu algoritmayı kodlamak için gereken sadece basit bir Python bilgisi, for döngüsü ve fonksiyonlar hakkında. Eğer bunları biliyorsanız bu dersi rahatlıkla takip edebilirsiniz. Biraz hızlı anlatmış olabilirim. Bunun sebebi videoyu hızlıca yüklemek istemem. Boş kalsın istemiyorum kanal. Artık düzenli yüklemeye çalışacağım. O zaman iyi seyirler. Elimizdeki listeden bir pivot noktası seçmekle başlıyoruz. Bunu şimdilik iki olarak seçelim. Bu pivotumuz bizim. Daha sonra iki farklı bölüm oluşacak. Pivottan küçük sayılar ve büyük sayılar. Bunu ona göre sıralayacağız biz listeyi. Büyük sayılara ve küçük sayılara göre sıralayacağız. Sonra elimize bu listeye ulaşacak. Son olarak bu küçük sayıları ve büyük sayıları kendi aralarında formatlayıp bitireceğiz. İlk olarak listemizi belirleyerek başlıyoruz. Ben bu animasyonu kullandığımız listeyi yazdım buraya. Daha sonra bir tane fonksiyon oluşturacağız ve bir de değişken olarak S'yi kullanacağım. S de bizim listemiz olacak, ekleyeceğimiz olan liste. İlk önce listenin uzunluğunu kontrol ediyoruz. Eğer liste birden küçük veya eşitse direkt listeyi geri çevireceğiz. Eğer değilse bir ilk önce pivot noktamızı seçeceğiz. Bunu Python nokta pop fonksiyonu kullanarak yapabiliriz. Bu listedeki en son sayıyı veya her en son değeri seçecektir. Ondan sonra bize küçük sayılar ve büyük sayılar için iki tane daha liste lazım. Lower ve higher olarak bunları ben yazdım buraya. Daha sonra bir tane for döngüsü oluşturacağız. Listedeki her değişken için eğer değişken pivot sayımızdan küçükse onu küçük sayılar listesine ekleyeceğiz. Eğer değilse de büyük sayılar listesine ekleyeceğiz bunları. Son olarak fonksiyonu bitirmek için bulduğumuz küçük sayıları kendi aralarında formatlayacağız. Daha sonra pivot sayımızı ekleyeceğiz. Ve bulduğumuz büyük sayıları da kendi aralarında formatlayacağız. Bunları yapmazsak çok dağınık bir liste oluşacak. Yani istediğimize ulaşamayız. Bunlar bittikten sonra print fonksiyonunu kullanarak print quick sort ve listemizi koyabiliriz oraya değişken olarak. Bunu çalıştırdığımız zaman elimize istediğimiz liste ulaşıyor.